Selamünaleyküm. Abi tam 96 81 90 tam 15 kilometre geride büyük bir tane köpek ölmüş sağ şeritte. Yani tam hemen hemen 15-16 kilometre geride büyük. Ya ben buradan geliyorum ya. Yol kalabalık da alamadım ben. Ezilmiş. Kolay gelsin. Yok. Bak sağ şeritle sol şeridin böyle, sağ şerit bu ya. Atıyorum bu ya. Tam sağ şeridin burasında. Hadi kolay gelsin. Ne demiştim abi? Alamadığını bildireceksin.